Fakir öldü. Ha, bizim gibi insanlar gitti, bitti. Şimdi ben yaşlılık maaşı alıyorum, 4600 alıyorum. Ben kira veriyorum. Yemek günde iki ekmek götürsem 25 lira. Dört tane götürsem 50 lira. Ayda ne yapar? 3-5, sade 1500 lira sade kuru ekmeğe veriyorum ben. Ben bu maaşla nasıl besleneceğim ki? Dilensem olmaz. Herkesin bir şerefi var. Olmuyor ki bu enflasyon, enflasyon, enflasyon milleti kandırıyorlar. Ha böyle gidecek, ha böyle olmaz. Yalanla iş bir yere varılmaz. Sonu çıkar. Kim olursa isterse babam olsun. İnsan bir devamlı devamlı şeyi savunuyor. Bilmem ne ne ya, boş ver yeğenim ya. Lafı benden çıkar. Ben bunu iyi biliyoruz ama ne yapalım? Ya almıyorum yeğenim, almıyorum. Et almıyorum. Bir senede kurbanda kesmiyorum ki ben. Neyle keseyim? Bir kurban 400-300 lira, 100 lira. Bir küçük baş hayvan 20 kilo eti çıkıyor 20 bin lira ya. Olmaz bu vicdan değil ya. Bu denetim yok mu? Bir polisi, karakolu vakit zabitesi yok mu bunun? Git dükkana git, bir kilo erik 300 lira, 300. Kızım 300 lira çıkmış ya. Kiraz, kiraz, kiraz çıkmış. İnsanın canı istiyor. Bakınca bir tane kiraz yerim. Ya 280 lira ben nereden alayım 280 lira? Ya olmaz bu, olmaz. Bu denetim olması lazım. Fakirleri düşünmesi lazım ya. Ha ben gece konduda bakın bir girişte oturuyorum, artı bir, artı bir. 8 bin lira ben kirayı nereden vereceğim ya? Ya 300 lira, 150 liraydı, birden 800'e çıktı. E ben dışarıda yatsam olmaz. Ne yapacaksın? Devlet bunu düşünmüyor mu? Görmüyor mu? Sadece zenginleri mi görüyor? Zenginleri görüyorsa zenginlerle beraber gitsin. Bakalım yaz yerin dibi, yerin dibi de var. Rabbim bunu görüyor. Rabbim bunun her şeyi bilincindedir. Sen ne kadar zalim olsan, muhterem olsan, alim olsan dahil yine o Rabbim karşısında çıkacaksın bir gün. Olmaz, bunun bakanı var, mamuru var, müdürü var, her şey var. Cumhurbaşkanı bilmiyorsa onlar biliyorlar. Hatırlasınlar, söylesinler. Niye söylemiyorlar ki?
Oturanlar ayaklarını bir yağlasınlar, yağlasınlar, kaya kaya gelsinler. Bir baksınlar halkın halini de ona göre dersin ki 15 lira veriyorum, asgari ücret çıkmış şu paraya, pazar çıkmış şu paraya. Onları bir tartsınlar, onları bir konuşsunlar. Orada öyle oturup da oradan etmez kesmesinler. İçeri girsinler. Tencereler küçülsün diyorlar, tabaklar küçülsün diyorlar. Zaten küçük, zaten küçük, büyümedi ki. Zaten küçük yavrum. Neyini soruyorsunuz? Tamam da neyini soruyorsunuz? Zaten küçük. Yani alacağın vereceğini öğretmiyor ki. Bir kilo bir şey alırsın koyarsın, bir kişi de yer, beş kişi de yer. Ama onu da almak lazım. Bir bağ maydanoz olmuş 10 lira 15 lira. Ah 15 lira.
Hadi bir tane bak. İkisi ne yapar? 30 lira. 300 lira. 30 ona, 40 ona ne yapar? Kalmaz arada hiçbir şey. Ama bir ayaklarını yağlasınlar. Böyle kaya kaya bir insinler. Ayakkabı giymeden bak. Ayakkabı giyemiyoruz, terliğiyle geziyoruz, görüyor musun? Neden alamıyor? Bir ayakkabı olmuş 1,5-2 milyar. Neyle alınır? Çıksın da söylesinler. Hadi bakayım, suya zam, elektriğe zam, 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 zam gitti. Oldu milletin kafasına bir taş. Vuruyor düşürüyor aşağı. Neymiş yaşlılara şu kadarmış. İşte sen olmayacaksın mı? Sen de yaşlısın.
TÜİK'in belirlediğin ile bizim yaşadığımız çok farklı. Yani bizim yaşadığımız enflasyon çok daha yukarılarda. TÜİK nasıl bunu nereden alıyor, nereden alışveriş yapıp da nereden fiyatları sorup da belirliyor bilmiyoruz tabii. Onu da açıklamıyor. Dolayısıyla bizim yaşantımız o enflasyon çok daha yükseklerde yani. Geçim oldukça güç. Bir ay bazen bir hafta önce aldığın bir hafta sonra alamıyorsun. Yani gidiş iyi değil. Kötü yani. Ya inanın 4 veya 5 kilo et alabilirsin en fazla. Şimdi et mi alacaksın? Diğer ihtiyaçlarını mı karşılayacaksın? Yani öyle bir açmazda ve çıkmazdayız ki bunu nasıl yorumlayacaksın, ne diyeceksin, nasıl yönetiliyoruz? Bu yönetenlerin bizden hiç mi haberi yok? Veya hayattan mı haberleri yok? Yani bilmiyorum, böyle götürüyorlar ama iyi yere gitmiyoruz yani. Onu görüyoruz, yaşıyoruz daha doğrusu.
TÜİK o verileri açıklamak yerine o verileri topladığı alışveriş yerlerini açıklasa da biz oraya gitsek.
Yanına varılmıyor kızım. Şura 3 milyar. Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hayat nereye gidiyor bilmiyorum. Bu dünyada yaşamak çok zor.
Biz memnun değiliz hükümetten. Emekliyim. Hiçbir şey alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. 150, 160'tan aşağı bir kilo meyve yoktur yavrum. 4000 lira ne etti yavrum? Oradan aldık, oraya gittik. Bir kilo peynir, bir zeytin olmuş 200 lira. Bir kilo peynir olmuş 400 lira.
Oğlum TÜİK'in hazır enflasyonu yalan. En az şu anda Türkiye'de enflasyon %70 ve üzerinde. En az diyorum bak. 185 liraya aldığım sucuğu 295 lira olmuş. Yüzde kaç zam gelmiş? En az %70. Pazar artık Türk milleti meyve yiyemez duruma geldi. Kasabın zaten kırmızı ete şöyle bakıyor. Alabilirse ayda işte bir kere tavuk alabilirse alıyor garibim. 4000 lira torunlara yetmez yavrum ya. <laughs> <laughs> Ha, 8 tane torun var. Şimdi 500'er versen az. Biner versen 4000 de benden gidecek. Mecbur biner vereceksin. Ha biner yeter mi? Bence yetmez. İşte maalesef durum böyle yani. Hani şu anda Türkiye yani bir karanlık uçuruma doğru gidiyoruz yavrum. Bu bir gerçek. Kim ne derse desin. Hani Mehmet Şimşek Maliye Bakanı toz pembeler çiziyor falan fıstık. İnanıyor mu? İnanmıyorum ben.
Bayağıdır da bulmuyorum. Yani zaten TÜİK büyük ihtimalle çok da halka inip bu açıklamaları, araştırmaları yapmıyor. Yani bir saha çalışması yaparak ilerlediğini düşünmüyorum. Ben herhangi biri olarak bana sorsalar ben çok inandırıcı bulmuyorum. Ya inanılmaz pahalı her şey. Biz hani annemle bayağı bir şeyler buluruz, alırız, geliriz, bayram öncesi ufak bir alışveriş yaparız diye geldik ama hiçbir şey alamadık yani. Boş elimiz gördüğünüz gibi. O yüzden.
Enflasyon vergiler şu anda düşük yani. Burada milletin alım gücü yok ki. Şu anda zaten burada hep asgari ücretle çalışan şeyler. Burada bu kimse bir şey alım gücü yok yani. Gerçekten bakın zor durumdalar yani. Çok sıkıntı çekiyorlar yani. Adam bir kilo meyve 50 bin lira alamıyor yani. Çocuğuna bir şey alamıyor. Mesela üst baş alamıyor. Ekonomik açıdan çok sıkıntılı bir şey yani. Gerçekten öyle.